Bugün yollanıyorken bir gurbete yeniden, belki bir kişi bile gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardında saatlerce yol giden, itler bile gülecek kimsesizliğimize. Gidiyorum, gönlümde acısı yanıkların, ordularla yenilmez bir gayız var kanımda. Dün benimle birlikte gelen tanıdıkların, yalnız bir hatırası kaldı artık yanımda. Yufka yüreklerle çetin yollar aşılmaz. Çünkü bu yol kutludur, gider Tanrı dağına. Halbuki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişilir topu da bir sokak kaltağına. İster düşün, kendini ister hayale kaptır. Uzar, uzar, çünkü hiç sonu yoktur yolların. Bakarsın aldanmışsın, gördüğün bir seraptır. Sevimli bir hayale açılırken kolların. Ey doğunun alnımı serinleten rüzgarı! Ey karanlıkta bana arkadaşlık eden ay! Arzularım bir oktur, aşar ulu dağları. Düştüğü yer uzakta, Dilek adlı bir saray. O sarayda bulunca tanrılaşan erleri, artık gözüm arkaya bir daha dönmeyecek. Hepsi sussa da Kürşat uzatarak elini, "Hoş geldin oğlum, atsız, kutlu olsun" diyecek.